Arkadaşlar merhaba Aşk Çeyiz kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandı çönden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin Başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizlerde diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza izleyebilirsiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Hoşçakalın arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.